Cumhuriyet Mahallesi'nde ailesiyle yaşayan Yağmur Tayhan, yirmi beş Temmuz'da alışveriş yapmak için evden ayrıldı. Kızlarından bir daha haber alamayan ailenin durumu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bildirmesinin ardından arama çalışmaları başlatıldı. Cumhuriyet Mahallesi'nde devriye görevini sürdüren ekipler, Tayhan'ın babasının lokmacı dükkanının yakınındaki bir arsada ceset buldu. Vücudunda çok sayıda kesik izi bulunan cesedin kayıp Tayhan'a ait olduğundan şüphelenen ekip durumu aileye bildirdi. Ailenin teşhis sonucu cesedin Tayhan'a ait olduğu belirlendi. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışması sonrası Didim Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Tayhan'ın cenazesinin otopsi için İzmir Adli Tıp Kurumu'na gönderileceği öğrenildi. Aydın İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'nce olayla ilgili özel ekip görevlendirildi. Maktulün babasının lokmacı dükkanının bitişiğindeki üç katlı apartmanda oturanların ifadesine başvurmak için giden polis ekibi, binanın girişinde kan izleri olduğunu fark etti. Yapılan araştırmanın ardından binanın son katındaki daireye savcılık kararıyla giren polis ekibi, banyodaki çamaşır makinesi içinde kanlı çarşaf buldu. Ev sahibi elli üç yaşındaki N C'nin yeni mahallede bir parkta olduğu tespit edildi. Operasyonla gözaltına alınan zanlı İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Zanlının ilk ifadesinde suçunu itiraf ettiği öğrenildi. Öte yandan Tayhan'ın kaybolduğu gün bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde çocuğun yolda yalnız yürüdüğü ve elinde bir poşet olduğu görülüyor.